Herkese merhabalar. Ee, ikinci videomuzda tekrar birlikteyiz. Birinci videomuzun üzerinden yaklaşık bir hafta geçti. Ee, Cervantes'in ünlü ölümsüz eseri La Manchalı yaratıcı Asilzade Don Quixote'u okuyup birlikte yorumlayacaktık. İlk videomuzda biraz kitaptan, biraz Cervantes'ten söz ettik ee, ve izleyeceğimiz yöntemi anlatmıştım. Şöyle ben tekrar kısaca bahsedeyim. Kitabı bölüm bölüm okuyacağız. Her bir bölüm üzerinde e, birlikte benim moderatörlüğümde e, o bölümü, paragrafı, kısmı, cümleyi, orada Cervantes'in ne anlatmak istediğini, ne mesaj vermek istediğini birlikte yorumlarla açılımını yapmaya çalışacağız. Kitap bir, iki ciltten oluşuyor. Birinci cildi on dört ayrı bölümden oluşur. İkinci cildi elli altı, elli iki ayrı bölümden oluşur. Kitabın birinci ve ikinci cildi arasında on yıl vardır. Ee, kitabın ikinci cildi yazıldıktan bir yıl sonra bin altı yüz on altı yılında Cervantes ölmüştür. Ee, kitabın bölümleri kadar, belki bölümlerinden de daha üst düzeyde, daha önemli, tarihsel bir edebiyat tarihine bir e, delil ve kanıt ve birçok bugün günümüzün yazarının da izlediği yöntemleri kural gibi yerleştiren önemli bir kısmı ön sözüdür. Cervantes tarafından yazılan birinci cildin ön sözüdür. Bugün ben okuyacağım paragraflar, bölümler ve kısımları bir bütün olarak okuyacağım, duracağım. Orada Cervantes'in ne anlatmak istediğini, ne yapmak istediğini birlikte yorumlayacağız. Sizler de yorumlarınızla, <clears throat> açılımlarla, orada anlamış olduğunuz mesajları yazarak bu videonun altına katkıda bulunabilirsiniz. Evet, başlıyorum ön sözle. Aylak okur. Bu kitabın zihnin düşünülebilecek en güzel, en zarif, en akıllıca ürünü olmasını isterdim. Buna yeminsiz inanabilirsin. Ancak tabiat kanununa karşı çıkamadım. Tabiatta her şey benzerini doğurur. Benim kısır, gelişmemiş deham da her türlü rahatsızlığın hakim olduğu, her türlü hazin sesin duyulduğu bir hapishane doğ- hapishanede doğmuşçasına kuru, kırışık, maymun iştahlı ve çok çeşitli, kimsenin aklına gelmeyecek düşüncelere boğulmuş bir evlattan başka ne doğurabilir?
Huzur, sakin bir yer. Kırların boşluğu, gökyüzünün duruluğu, pınarların şırıltısı ve ruhun dinginliği, en kısır ilham perilerinin bile verimli olup dünyayı hayranlık ve memnuniyete boğan çocuklar doğurmalarına fırsat verir. Olabilir ki bir babanın çirkin, sevimsiz bir oğlu olur. Ama oğluna karşı sevgisi gözlerine, gözlerine bir perde çeker. Onun kusurlarını kusur olarak görmeyip akıllılık, güzellik gibi algılar ve dostlarına zeka, zerafet olarak anlatır. Ama Don Kişot'un babası gibi görünsem de üvey babası olan ben, adetlere uyup başkalarının yaptığı gibi neredeyse gözlerimde yaşlarla oğlumda göreceğin kusurları affetmem veya görmezden gelmen için sana yalvarmayacağım sevgili okur. Sen onun ne akrabasısın ne arkadaşı. Ruhun kendi bedeninde gayet yetenekli, hür bir iraden var. Evindesin ve kralın vergilerin efendisi olduğu kadar sen de evinin efendisisin. Bilirsin, herkes kendi evinde kraldır. Bütün bunlar seni her türlü saygı ve mecburiyetten azade kılıyor. Kısacası hikaye hakkında kötü söylersen karalanmaktan, iyi söylersen ödüllendirilmekten korkmadan istediğini söyleyebilirsin. Ne var ki sana onu saf ve çıplak halde bir ön sözle, kitapların başına konması adet olan sayısız sone, epigram ve metiyeler listesiyle süslemeden vermek isterdim. Çünkü şunu söyleyebilirim ki kitabı yazmak bana epeyce zahmete mal olduğu halde şu okumakta olduğun ön sözü yazmanın zahmeti kadar fazla olmadı. Bunu yazmak üzere birçok kez elime kalemi alıp ne yazacağımı bilmeyerek bıraktım. Bir gün önümde bir kağıt, kalemim kulağımda, dirseğim masanın üstünde, yanağım avucumda şaşkın bir halde ne yazacağımı düşünürken ansızın çok esprili ve bilgili bir dostum geldi. Ve beni böyle düşüncelere dalmış görünce sebebini sordu. Ben de saklamayıp Don Kişot'un hikayesine yazacağım ön sözü düşündüğümü, aslında yazmak istemediğimi ama böyle soylu bir şövalyenin kahramanlıklarını ön söz, ön sözsüz yayınlamayı da arzu etmediğimi söyledim. Nasıl endişelenmeyeyim? Bunca yıldır unutuluşun sessizliği içinde uyuduktan sonra, şimdi bütün bu yılların yüküyle böyle bir hikayeyle karşısına çıktığımda halk denilen eski kanun koyucu ne diyecek?
Saman gibi kupkuru, yenilikten yoksun, üslubu güdük, kavram yoksulu bir hikaye, bilgi ve doktrinden tamamen mahrum, sayfa kenarlarında notlar, kitabın sonunda açıklamalar yok. Oysa diğer kitapları öyle görüyorum, uydurma ve acemice olsalar bile okuru hayran bırakan, yazarlarını okumuş, bilgili, belagatli, adam şanı kazandıran alıntılarla dolular. Aristoteles'ten, Platon'dan, bütün filozoflar güruhundan, hele kutsal kitaptan alıntı yaptıklarında kimi Aziz Thomas kesilir, kimi kilise babası. Bu arada ustaca ciddiyetlerini korurlar. Bir satırda dalgın bir aşığı tasvir etmişken bir başkasında bir Hristiyan vaazcı verirler ki okuması, duyması mutluluk ve zevk verir. Benim kitabım bütün bunlardan yoksun olacak. Çünkü ne sayfa kenarına yazılacak notum var, ne kitabın sonuna yazılacak açıklama, ne de kitapta hangi yazarları izlediğimi bildiğimden bunları herkes gibi başına alfabe sırasına göre dizebiliyorum. Aristoteles'ten Exponon'a, Zolios veya Zeukis'e her ne kadar biri dedikoducu öteki ressam idiyse de kitabın baştaki sonelerden de yoksun olacak. Hiç değilse dükler, markiler, kontlar, piskoposlar, çok ünlü hanımefendiler veya şairler tarafından yazılmış sonelerden. Gerçi meslekten iki üç dostumdan istesem biliyorum yazarlar. Hem de İspanya'mızın en ünlülerinin rekabet edemeyeceği soneler olur. Kısacası saygıdeğer dostum diye devam ettim. Tanrı eksikliklerini giderip onu süsleyecek birini ortaya çıkarıncaya kadar Senyor Don Quixote'un La Mancha'daki arşivlerinde mezarda kalmasına karar verdim. Çünkü ben yetersizliğimle, cehaletimle eksik, eksikliklerini gideremeyeceğim. Mizaç olarak da tembel ve üşengeç olduğum için benim kendi başıma söyleyebileceğim şeyleri söylesinler diye yazar aramayacağım. İşte beni düşünceli ve dalgın bulmanızın sebebi bu dostum. Bu durumda olmam için anlattıklarım yeterli bir sebep. <clears throat> Cervantes devam ediyor. Bunu duyan arkadaşım alnına bir şaplak atıp kahkahaya boğularak dedi ki, Tanrı aşkına kardeşim, sizi tanımış olduğum uzun süre boyunca içinde bulunduğum yanılgıdan şimdi kurtuldum. Ben sizi hep ölçülü, her hareketinizde tedbirli bilirdim. Ama şimdi görüyorum ki gökyüzü topraktan ne kadar uzaksa siz de öyle olmaktan o kadar uzaksınız. Nasıl olur da bu kadar önemsiz, çaresi bu kadar kolay bulunur bir şey sizin kadar olgun, Daha büyük zorlukları çiğneyip geçmeye müktedir bir dehayı şaşırtıp kaygılandırabilir. Emin olur, emin olun, bunun sebebi yetenek eksikliği değil, aşırı tembellik ve mantık kıtlığı. Söylediğimin doğru olup olmadığını merak ediyor musunuz? Öyleyse dikkat edin. Bakın nasıl göz açıp kapayıncaya kadar bütün zorluklarınızı yeniyorum. Sizi şaşırtan ve ürküten gezgin şövalyeliğin ışığı ve aynası, ünlü Don Kişot'unuzun hikayesini yayınlamaktan vazgeçiren bütün eksiklikleri nasıl gideriyorum? Söylediklerini dinleyip anlatın dedim. Korkumun yarattığı boşluğu nasıl dolduracaksınız? Şaşkınlığımın yarattığı kargaşayı nasıl açıklığa kavuşturacaksınız? Buna şöyle cevap verdi. İlk eksiklik olarak düşündüğünüz ciddi ve asalet ünvanı taşıyan kişiler tarafından yazılmış, başlangıçta yer alacak soneler, epigramlar ve metiyelerin eksikliğini siz biraz uğraşıp kendiniz yazarak giderebilirsiniz. Sonra onlara istediğiniz ismi verirsiniz. İster Hint kralı Keşiş Yohannes'e atfedin, ister Trabzon İmparatoruna. İkisinin de ünlü şairler olduğunu duydum. Onlara ait olmadığını birkaç ukala geveze arkanızdan fısıldayıp dedikodu yaparsa da metelik vermeyin. Çünkü yalanınız ortaya çıksa bile yazdığınız eli kesecek değiller. Sayfa kenarlarına, hikayenize koyduğunuz cümleler ve deyişleri hangi kitap ve yazarlardan aldığınızı not etme meselesine gelince, yapılacak tek şey uygun düşecek yerlere ezberden bildiğiniz ya da en azından fazla uğraşmadan bulabileceğiniz cümleler, Latinceler yerleştirmek. Mesela özgürlük ve kölelikten bahsederken hiçbir altın özgürlüğün bedelini ödeyemez diye yazabilirsiniz. Sonra sayfa kenarında Horatius'u ya da kim söylemişse onu anarsınız. Ölümün gücünden bahsediyorsanız şunu kullanabilirsiniz. Ha yoksulun kulübesi, ha zenginin köşkü, soluk benizli ölüm için fark etmez. Eğer Tanrı'nın düşmana beslenmesi, bes, eğer Tanrı'nın düşmana beslenmesini emrettiği sevgi ve dostluktan bahsediyorsanız hemen kutsal kitaba başvurun. Azıcık bir uğraşmayla üstelik de Tanrı'nın kendi sözlerini aktarabilirsiniz. Fakat ben size derim, düşmanlarınızı sevin. Kötü düşüncelerden bahsediyorsanız İncil'den yararlanın. Kötü düşünceler yürekten çıkar. Dostlukların dönekliğinden bahsederken Cato size şu beyiti verecektir. Talihin iyi ise arkadaşın çok olur. Ama bir bulutlandı mı havalar, kalırsın yapayalnız ortada.
Bu ve buna benzer Latincelerle sizi dil alimi bile sanırlar ki günümüzde oldukça şerefli ve yararlı bir şeydir. Kitabın sonuna açıklamalar koyma meselesine gelince eminim şu şekilde halledebilirsiniz. Kitabınızda bir devden söz edersiniz. Dev Golyat olsun. Bu sayede hemen hiçbir zahmete katlanmadan önemli bir açıklamanız olur. Şöyle diyebilirsiniz. Golyat, çoban Davut'un Ela Vadisi'nde sapanla taş atarak öldürdüğü Filistinli devdir. Krallar kitabında anlatılır. Hangi bölümde bulunduğunu da yazarsınız. Bunun ardından edebiyatta ve kozmografyada bilgili olduğunuzu göstermek için hikayenizde Tajo Nehri'nin adını geçirin. O zaman yine mükemmel bir açıklamanız olur. Şöyle dersiniz. Tajo Irmağı adını bir İspanya kralından alır. Falanca yerden doğar, ünlü Lizbon kentinin surlarını yalayıp Atlas Okyanusu'na dökülür. Kumlarının altın olduğuna inanılır vesaire. Hırsızlardan bahsederseniz ben size ezbere bildiğim Kakus'un hikayesini anlatırım. Fahişe kadınlardan söz ederseniz Mondeno'da piskoposu size Lamia, Laida ve Flora'yı verecektir. Bu açıklama size büyük değer kazandıracaktır. Zalimlerden söz ederken Ovidius size Medea'yı sunacaktır. Büyücü kadınlardan bahsederseniz Homeros'un Kalpios'u, Vergilius'un Kirkesi var. Cesur denizcilerden bahsedecekseniz Julius Caesar'ın kendisi yorumlarında kendisini size sunacak, Plutarkos size bin İskender verecektir. Aşktan bahsedecek olursanız bildiğiniz iki kelime İtalyanca ile Leon Hebro size geniş bir kaynak olur. Yabancı ülkelere gitmek istemezseniz evinizde Fonsia var. Tanrı aşkına dair de sizin de en büyük dahinin de bu konuda isteyebileceği her şey özetlenmiştir. Kısacası sizin yapacağınız tek şey söylediğim bu isimleri anmak ve bu hikayelere hikayenizde değinmek. Notları, açıklamaları siz bana bırakın. Yemin ederim sayfa kenarlarını doldururum. Kitabın sonunda da dört yaprak harcadım. Gelelim öteki kitaplarda bulunup sizde eksik olan yazarların sıralanmasına. Bunun çaresi çok basit. Tek yapacağınız şey dediğiniz şekilde A'dan Z'ye hepsini sıralayan bir kitap bulmak. Aynı alfabeyi siz kendi, kendi kitabınıza koyacaksınız. Onlardan pek yararlanmayacağınızdan yalanınız açıkça belli olsa bile önemli değil. Belki basit, sade hikayenizde hepsinden yararlandığınıza inanacak kadar saf biri çıkar.
Başka bir işe yaramasa da uzun yazarlar listesi hiç değilse kitaba beklenmedik bir otorite kazandırır. Zaten kimseyi ilgilendirmediğinden kimse onları izleyip izlemediğinizi araştırmaz. Üstelik yanılmıyorsam sizin bu kitabınızın eksik dediğiniz şeylerin hiçbirine ihtiyacı yok. Çünkü zaten kitabın kendisi Aristoteles'in aklından bile geçmeyen, Aziz Basilios'un sözünü etmediği, Cicero'nun hiç karşılaşmadığı şövalyelik, şövalyelik kitaplarına karşı bir saldırı. Bunların hayali saçmalıklarında gerçeğin titizliğine, astrolojinin gözlemlerine yer yoktur. Geometrik ölçülerin, retorikte yararlanılan önermelerin çürütülmesinin önemi yoktur. Kimseyi kınayacak durumda da değildirler. Çünkü hiçbir Hristiyan aklına sığmayacak bir şekilde dünyevi olanı ilahi olanla karıştırırlar. Önemli olan tek şey yazılanlarda taklitten yararlanmaktır. Taklit ne kadar mükemmel olursa yazılan da o kadar iyi olacaktır. Sizin bu kitabınızın amacı şövalyelik kitaplarının dünyadaki ve halk üzerindeki otoritesini, etkisini kırmak olduğuna göre filozoflardan cümleler, kutsal kitaptan nasihatler, şairlerden efsaneler, retorikçilerden söylevler, azizlerden mucizeler dilenmenize gerek yok. Aksine cümlelerinizin, paragraflarınızın sade bir şekilde anlamlı, açık, yerinde kelimelerle fikrinizi mümkün olduğunca canlandırması, düzgün ve renkli olması için uğraşın. Kavramlarınızı karmaşık, karanlık hale getirmeden anlatın. Ayrıca hikayenizde hüzünlü kimseleri neşelendirmeye, neşelilerin neşesini arttırmaya çalışın. Saf kimseleri kızdırmayın, zeki kimseleri yeniliğinize hayran bırakın. Ciddi kimseler küçümsemesin, ihtiyatlı kimseler de övmeyi ihmal etmesin. Kısacası amacınız birçok kişinin nefret ettiği, daha da fazla kişinin övdüğü bu şövalyelik kitaplarının temelsiz sanat yapısını yıkmak olsun. Bunu başarırsanız az şey başarmış olmazsınız. Dostumun söylediklerini hiç ses çıkarmadan dinledim. Sözleri öyle yer etti ki bende hiç tartışmadan doğruluğunu kabul ettim ve ön söz olarak da bu konuşmayı yazmak istedim. Tatlı okur, bu ön sözde dostumun ne kadar zeki olduğunu, benim onca ihtiyaç duyduğum bir zamanda böyle bir nasihat veren bulduğum için ne kadar talihli, talihli olduğumu, senin de Montiel Ovası civarının bütün sakinleri, sakinlerinin nezdinde uzun yıllardır buralarda görülmüş en aşık ve en cesur şövalye olan, La Manchalı ünlü Don Kişot'un hikayesini böyle içten ve dolambaçsız bulduğun için ne kadar ferahlayacağını göreceksin. Sana böyle soylu ve şerefli bir şövalyeyi tanıtmakla yaptığım iyiliği abartmak istemiyorum. Ama silahtarı meşhur Sancho Panza ile tanışacağın için bana müteşekkir olmanı istiyorum. Çünkü bence bütün o kasıntılı şövalyelik kitapları güruhuna serpiştirilmiş olan silahta, silahtarlık meziyetlerini onun şahsında özetlenmiş olarak sana veriyorum. Haydi Tanrı sana sıhhat versin. Beni de unutmasın. Vale. Vale elveda sözcüğüne geliyor. Ee, Cervantes bir elvedayla aradan çıkıyor. Şimdi e, videonun bu videonun ikinci kısmında Cervantes bu ön sözde neler yapmış, neler anlatmak istiyor ona başlayalım.